Bir kapalı kaptan bir borudan sızan gaz veya sıvı.
Kaçak.
Buyurun. Kaçak doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Kamu hizmetlerinde harcanmak üzere hükümetin veya yerel yönetimlerin yasalara göre herkesten topladığı para. Daha geçenlerde yıllık olanının yarısını verdik. Hayırlısıyla.
Harç diyesim var ama değil tabii ki de değil.
Harç demeyin. Harç demeyin.
Kamu hizmetlerinde harcanmak üzere.
Şimdi dilimleri var bunun. Hangi dilimden yiyorsanız o dilimden ödüyorsunuz. Harf mi alsın?
Ben harf alayım, <laughs> alayım, alayım.
Bir tane harf verin. Siz şimdi yeni iş kuracaksınız.
Evet.
Bundan çok olacak sizde.
Aa, kilitlendim. <laughs> Kilitlendim.
Ben artık çok süre gitti.
Kamu hizmetlerinde harcanmak üzere hükümetin veya yerel yönetimlerin yasaları göre.
Ne top? Bir tane ben bir bir Amerikalı şeyle oyunculuk hocasıyla çalışmıştım. O demişti. Dünyada iki şeyden kaçış olmaz. Bir ölüm, ikincisi vergi.
Vergi.
Vergi doğru cevap. <clears throat>
Ve e, şöyle söyleyeyim. Benim mesleğimle çok bağlantılı bir şey.
Muhasebecisiniz. Ama siz emekli olunca hepten arkanızı dönmüşsünüz Yasemin Hanım.
Ama şu bir gerçek, e, mesleki sorularda izlediğim kadarıyla herkes kalıyoruz.
Genelde evet. Çok çok yakından bildiğiniz şeyler de hemen.
Hiç gelmedi inanın ki.
Evet, aynen öyle oldu. Ama bildik. Bir şey olmadı yani.
Bildik.
Biraz süre yedik ama olsun.
Evet. Evet.
Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük. Bakalım. Bir şeyin yalnız kenar çizgileriyle beliren görüntüsü.
Eskiz gibi bir şey değil.
Değil. Böyle uzaktan görürüz de tam tanıyamayız ama nokta noktasına gördüğümüz için gibi bir şey.
Gölge gibi bir şey mi?
Belli belirsiz. Böyle tam kendi gibi bir şey.
Flu gibi bir şey. Yine harf alalım.
Harf verin bize ya. Biz aynen.
Süreyi yedik. <laughs>
Ü. Oradan olmaz. Ver bir harf daha ver.
Evet.
Evet. S.
Silüet.
S ne?
Silüet.
Ne?
Silüet.
Sü değil o.
Suliyet.
Hayır. Ee, evet.
Si. Silüet.
Silüet doğru cevap. Altı harflerle devam ediyoruz efendim. Ee, iki harfli mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Damar bütünlüğünün bozulması sonucu meydana gelen fazlası hayati risk taşıyan tıbbi bir sorun.
Damar tıkanıklığı ama
Yok, damar bütünlüğünün bozulması. Damar bütünlüğü boz... Mesela, mesela delinirse damar, damar bütünlüğü bozulmuş olur. Ne olur? Damar delinirse ne olur? Delindi. Parmağımız delindi.
kan akması gibi.
Damar bütünlüğüm bozul- bozuldu. Ne?
Kan.
Evet. Ne o?
Kanama.
Kanama doğru cevap.
<laughs>
Yasemin Hanım ama <laughs> ilahi siz burada tıbbi operasyon düşünüyorsunuz hala.
Aha. <laughs> Çok derin düşündüm, evet.
Evet.
Çok derin düşündüm.
Evet, hiç gerek yok.
Hiç gerek yok. Basit düşünmek gerekiyordu.
Tabii orada ama editörün de şeyi var, pisliği var orada.
Yani kanama, kan.
Damar bütünlüğünün bozulması değil, hukuki olarak açıklamaya çalışmış e, size kanamayı.
Evet.
Efendim yedi harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük soruyoruz. Yine tek kelime bakalım. Restoran, kafe gibi mekanlarda ödenecek ücretin dökümünü ve tutarını gösteren kağıt.
Ee, şey.
Evet, o.
Aa.
Evet. Evet. Allah Allah.
Gelecek.
Hadi inşallah.
Ay ticket gibi geliyor ama şey, hayır hayır.
Ticket değil. Ee, şey, bu şimdi e, hani bir, bir şey getir üstünde yazar.
Ee, evet.
Üç tane pide yedi bunlar, iki tane su içtiler falan.
Evet.
Başka mesela e, aslında sesi şuna benziyor kelimenin.
Gitti.
E, e, bir ev kiraladınız, emlakçıya ne verirsiniz?
Kapora gibi.
Kapora niye verdiniz ya?
Aha. Yo gitti gitti, ben de gitti.
Gitti, bizde gitti.
Gitti.
Açın açın rahatlayın, açın rahatlayın.
Evet, adisyon, evet.
Adisyon olacaktı.